İsveç'le ilgili videolarımızdan sonra birçok kişi Stockholm'e geldiğimizde havalimanından şehir merkezine nasıl ulaşırız diye merak ediyor.
Evet, bunların hepsini hem uygulamalı yani göstermeli olarak hem de anlatımlı olarak sizlerle paylaşacağım. Stockholm'e geldiğinizde dikkat etmeniz gerekenlerden biri de eğer yaz sezonunda geliyorsunuz bu uzun olacaktır ama ben şu an kış sezonunda olduğum için çok kolay ve hızlı bir şekilde aktı. Fotoğraf ve parmak izi veriyorsunuz. Biliyorsunuz ki bu kural Ekim-Eylül aylarında çıkmıştı. Bundan sonra sadece benim geldiğim ülke İsveç değil, diğer Avrupa Birliği ülkelerine girişte de parmak izi fotoğraf vermek zorunda olacaksınız. Bu da girişlerinizi biraz uzatabilir. Şu an dediğim gibi kış sezonu sakin ama her yer için bu geçerli değil tabii.
Havalimanında gayet boş sanki.
Boş boş yani büyük ihtimalle
Hatta hiç kimse yok gibi.
Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerden şu an çok uçuş olmadığı için de olabilir. Çünkü herkesin girdiği çıktığı kısım farklı ama şu an bagaj kısmındayım. Yani bagaj teslimi alma kısmındayım. Bomboş. Evet. Bence gayet iyi. 34 euro mu?
Peki havalimanında Arlanda Express 34 euro mu?
Şöyle ki evet. Arlanda Express yani 18 dakikada havalimanından şehir merkezine ulaşayım diyorsanız tam 340 sek yani ortalama 34-35 euroyu gözden çıkartmak zorundasınız. Ama 18 dakikada.
Otobüste ne kadar?
İki farklı otobüs var. Yine biri Arlanda'nın Fly Busana diye. Busana nasıl söyleniyor bilmiyorum, emin değilim. O 149 sek, ortalama 15 euro. Eğer Flixbus kullanırsanız da o da 99 sek yani 19-10 euro arası bir şey. En ucuzu Flixbus. Biz de Flixbus tercih edeceğiz, ne yapalım.
Evet, kaç dakikada geldin?
Ortalama 40-45 dakikada geldik. Yani Arlanda Havalimanı'ndan City Terminal dediğimiz yani şehrin ana terminaline. Buradan da metro ağını kullanarak kalacağımız adaya geçeceğiz.
Peki otobüs mü mantıklı, tren mi?
Paranız varsa tren 18 dakika. <laughs> Lüks ve konfor ama otobüste mantıklı, hem şehri görürsünüz. Çok güzel, her yer yeşil, ağaç, yani özlemişiz bunları. Bunları görürsünüz. Belki daha rahat olabilir. Eğer çok erken de uçuyorsanız mesela uyuyabilirsiniz. Bu da bir konfor yani. Akşam enerji toplarsınız gezmek için. Bu da olabilir yani.
<laughs> İyi de yaşadığın şehir senin zaten yeşil.
Ya benim yaşadığım şehir yeşil. Yani ben bir Türk vatandaşı olarak konuşuyorum. Yani özlediğimiz görüntülerde.
Anladım.
Yoksa Üsküp'te gayet yeşil. Hatta şehirleşme olarak bu kadar büyük olmadığı için buradan daha yeşil diyebilirim.